Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün U S D T Store'la karşınızdayım. Öncelikle nasıl üye olunacağından bahsedeyim. Üye olmak için açıklama kısmından veya yorumlardan buraya giriyorsunuz. Girdikten sonra e-mailinizi, şifrenizi, tekrar şifrenizi ve buraya da çekim şifrenizi yazıp Register Now diyerek kayıt oluyorsunuz. Dilerseniz Download App diyerek de uygulamasını indirebilirsiniz. Hemen Account Google Login Now diyor. Hemen buradan geleceğim. Kendi kullanıcı bilgilerim ile girişimi sağlayacağım. Şu şekilde Login Now butonuna bastım. Tabi yanlış girdiğim için şifreyi olmadı. Bir daha yanlış girdik. Kusuruma bakmayın. Şu anda doğru girdim. Login Now kısmına bastık ve şu anda sistem içerisine girişimizi yaptık. Hangi level'larda günlük ne kadar kazandırdığıyla alakalı burada bilgiler bize vermiş. İşte ne kadar yatırımda günlük ne kadar geliri var, onları burada görüyoruz. Mesela sekiz dolara günlük iki dolar veriyor gibi gibi bu şekilde totalde on tane V I P seviyesi var. Bunu da söylemiş olayım. Burada Company Profile'a bastığınız zaman yine şirketle alakalı detaylı bir burada sertifikanın olduğunu görüyorsunuz. Onun dışında yatırımları recharge kısmına yapıyorsunuz. Burada verilen adrese U S D T yatırıyorsunuz T R C yirmi ağından. Onun dışında withdrawal kısmından da çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Çekim yapmadan önce tabii cüzdan adresinizi sistem içerisine tanımlamanız gerekiyor. Sadece U S D T çekim var. Hemen geleceğim, buradan cüzdan adresimi yazacağım. Cüzdan adresimi yazdım. Geldim, çekim şifremi yazıyorum ve submit butonuna bastıktan sonra cüzdan adresimi uygulama içerisine kaydetmiş oluyorum ve artık buradan çekim yaparken cüzdan adresimi seçebiliyorum. Bakın buradan geliyorum, bunu seçip direkt çekimimizi yapabiliyoruz. Uygulama yatırım yaptıktan sonra V I P kısmına gelip buradan Join Now diyerek uygulamadaki günlük siparişlerinizi yapabilmeniz için açmanız gerekiyor buradaki V I P seviyelerini. İşte ne kadar yatırdıysanız ona göre gelip buradan Join Now diyerek açıyorsunuz. Ardından test kısmına gelip burada verdiği görevleri yapıyorsunuz dostlar. Burada zaten U S D T Store bir kısmında benim bir tane görevim var. Hemen onu aldım. Submit'e bastım. Payment successful dedi. Withdrawal'a geliyoruz. Hemen iki dolarımızı çekeceğiz. Cüzdan adresimiz zaten dediğim gibi az önce kaydettik. Submit'e basıyorum ve direkt çekimimizi yapmış oluyoruz. Tabii şu an yanlış girdiğim için olmadı. Evet, application for withdrawal successful dedi ve şu anda çekimimizi yapmış olduk. Zaten ödemeler otomatik, yani çekim talebinizi verir vermez uygulama sizlere ödemeni yapıyor. Haberin olsun. Download app kısmına basarsanız yine buradan sistemin platformunu indirebilirsiniz. Language kısmından eğer İngilizce bilmiyorsanız gelip buradan Türkçe dil desteğini açabilirsiniz. Test kısmında devam eden tamamlanan görevlerinizi görebiliyorsunuz. Team kısmında yine takım gelirlerinizi vesaire görüyorsunuz. Tekil olarak davet kodunuz, davet linkiniz, işte takımınıza kaç kişi var vesaire, orada bunlar gözüküyor. V I P kısmına geldiğiniz zaman da işte hangi V I P seviyesi, günlük ne kadar kazandırıyor vesaire, burada yine detaylı bilgiler yer alıyor. Mine kısmına geldiğimiz zaman işte bugünkü kazancımızı ne kadar yatırmışız, günlük çekimimiz ne kadar, bunları burada görebiliyoruz. İşte fund kısmına geldiğimiz zaman yine burada gelirlerimizi görebiliyoruz. Cüzdan adresimizi buradan görebiliyoruz. İşlem geçmişimiz ve finansal geçmişimizi de buradan görebiliyoruz. Uygulama kısmı bu şekilde, zaten çok fazla bir olay yok. Gayet basit çalışan güzel bir uygulama yapmışlar. Ellerine sağlık diyoruz. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsedeyim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda veya projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi Bu tür projelerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.